Abi Muğla elli kilometre uzaklıkta.
Bugün Kavaklıdere e, Mesken Köyü'nden sonra hemen e, Kurucuova e, mahallesine geldik. Asfalt yola sıfır. Sol tarafta ve sağ tarafta arazilerimiz var. Burası e, köy alanı. Elektrik ve kullanım suyu var. Kuyu suyu var. Elektrik hemen yanında. Kadastral yol hemen yanında. Tarımsal amaçlı olabilir. G E S projesinde kullanılmak amaçlı olabilir. Ya da farklı zirai faaliyetler için e, düşünülebilir. Yan yana bitişik durumda. otuz iki dönüm, otuz sekiz dönüm, sekiz dönüm, yirmi dönüm. Tek başına alabileceğiniz ya da birlikte alabileceğiniz arazilerimiz mevcut. Hemen karşıda mahalle var. Asfalt yola sıfır durumdayız. Hemen araçla arazi içerisine girebiliyoruz. Şu anda gördüğümüz kadraja giren alanın tamamı. Şu anda şu bölge ayrı bir tapu. Şurası ayrı bir tapu. Hemen arka etek ayrı bir kap-, tapu. Karşımızda tam tepeye bakın bir kullanım suyu için havuz koymuşlar. Karşımızda da yine devam ediyor eve kadar. Erkan Bey, şurası su için hav-, hav-, havuz haline mi getirilmiş?
Evet, baraj halinde su biriktirmek için.
Evet. Şu gördüğümüz alan yağmur suyu için değil mi?
Evet yavrum.
Evet. Yağmur suyuyla su birikmesi için şurada bir küçük havza oluşturulmuş. Yani burada e, sondaj da vurulabilir ama tabii sondajda e, kaç metreden su çıkar şu an için bilmiyoruz. Kurucuova bölgesi e, Muğla merkeze Yaklaşık kırk iki kırk beş, yani kullandığınız yola bağlı değişiklik gösterebilir ama maksimum en uzun yoldan bile gitseniz e, maksimum kırk sekiz elli kilometre mesafede. Zaten burada sınırımız belli. Böyle sınırımız belli. Hemen yanımızda bakın sürekli oturulan bir ev var. Şebeke suyu var. Kuyu suyu var. Yani bahçe yapılmış. E, damlama e, su sulama sistemi var. Asfalt yolu takip ediyoruz. Alanda e, kepçe çalıştırılmış. E, kısmen e, toparlanmış bir alan. Tabi burası yaklaşık şu an içerisinde dolaştığımız alan yaklaşık seksen dönüm. Ama burada tabi avantaj hemen e, evlerin karşısındasınız. Yani Mete burada e, aslında e, bir proje şekillendirilebilirse e, konut da yapılabilir burada. Ama mevcut haliyle değil. Çünkü burası ekilebilir, dikilebilir alan. Dolayısıyla tarım imarından faydalanarak burada bir ev, bir konut yapma şansımız var. Burada ciddi şekilde kepçe çalışmış. Bu gördüğünüz e, tepeyi tamamen dolaşmış. E, taşları ayıklamış, büyük kayaları ayıklamış, ormanı ayıklamış. Yani Kurucuova bölgesi ve şu içerisinde dolaştığımız kısım e, daha öncesinde G E S projeleri için de e, aran, aranan bölgelerdendi. Tabi zaman içerisinde burası e, bir yatırım değeri oluşunca e, daha çok böyle e, projeler döndü. Kurucuova'nın e, bu bölgesindeki tanıtıcı tanıtıcı videomuz e, bu kadar. E, detaylı bilgi almak isterseniz bize telefondan ulaşabilirsiniz.